Bir Türk pilotu düşünün, helikopteriyle Güneydoğu'da bir köye malzeme bırakmak için iniş yapıyor. Görevini tamamlıyor, tam havalanacakken bir şey dikkatini çekiyor. Aşağıda toplanmış bir grup çocuk hayranlıkla, merakla helikoptere bakıyor. Pilot havalanıyor ama aklı o çocuklarda kalıyor. Geri dönüp baktığında çocukların hala başları havada, gökyüzünde süzülen helikopteri izlediğini görüyor. O an kalbine dokunan bir hisle daha fazla dayanamıyor ve aklına çılgınca bir fikir geliyor. Hemen rotasını değiştirip çocukların olduğu yere tekrar iniş yapıyor. Çocuklar şaşkınlık içinde ne olduğunu anlamaya çalışırken pilot kapıyı açıp sesleniyor. "Hadi çocuklar, gidiyoruz." on on iki kadar çocuğu helikoptere bindirip tekrar havalanıyor. O minik yürekler bir an önce ne olduğunu bile anlamadan kendilerini gökyüzünde, köylerinin üzerinde buluyorlar. Korku, heyecan, mutluluk hepsi birbirine karışmış. Köylerine ilk defa kuş bakışı bakıyorlar. Hayatları boyunca unutamayacakları bir an yaşıyorlar. Pilot onları gökyüzünde güzelce gezdirdikten sonra aldığı yere usulca geri bırakıyor. Çocukların gözlerindeki o sevinç, o mutluluk paha biçilemez. Hepsi koşarak ailelerine bu inanılmaz anı anlatmaya gidiyor. Pilot görevine devam ediyor ve bölgeden ayrılıyor. Aradan yıllar geçiyor, takvimler bin dokuz yüz doksan dokuzu gösteriyor. Yalova'da büyük bir deprem olmuş. Aynı pilot bu kez enkaz altından kurtarılan yaralıları helikopteriyle taşıyor. Yaralılardan birinin yakını olan bir genç, pilota öyle derin, öyle hayran bir şekilde bakıyor ki, pilot dayanamayıp soruyor, "Beni birine mi benzettin?" Genç cevap veriyor, "Hayır komutanım. Yıllar önce bizi köyümüzde helikopterine bindirip gökyüzünde gezdiren o güzel yürekli adamı nasıl unutabilirim ki?" İşte bu pilot, yüreği insan sevgisiyle dolu, kalbi tertemiz, hayat dolu bir kahramandı. Adı Ender Tamer Erol. O gün o çocukların hayatına dokunmuş, onlara umut ve unutulmaz bir anı hediye etmişti. Yıllar sonra o çocuklardan biri en zor anında yine onunla karşılaşmıştı. Bu güzel insanı, bu kahraman pilotumuzu rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah. Bu ve bunun gibi nice isimsiz kahramanımızı unutmayalım. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.